Oğlum olayımız kazanmak kazanmak. <coughs> Sen kaybedince lanet Alman. Osman da kaybediyor. Ondan sonra Kurtuluş Savaşı bilmem ne uğraş dur. Olayı başından çözmemiz lazım. Ben Osmanlı oluyorum ya, yeter ya. Hep Almanya yüzünden mi kaybedeceğim? Gider kendi kendime savaşırım. Bu arada North Amerika'dayız. Şey, Cyber Cage. North America. sekiz olunca iki zor oluyor. Şimdi dokuzuncu geliyor, rahat edeceğiz. O yüzden infoyu çok hızlı vermen lazım. Info konusunda fake atmayın arkadaşlar. Cyber Cage de geldi şükür. Ünlem Discord deyip Discord'da gelebilirsin Cyber Cage. Konuşma kısmı için mikrofonun yoksa
Bu arada küçük oyunlar da yapın abi. Şey Ümit abi şey diyorum mesela.
küçük fake'ler mi atalım?
Sizce suçlu suçlu olmayan birisini suçlayın mesela. Bakın onu kim destekliyor direkt.
Aynen aynen. Ben şu discussion time'ı biraz artırıyorum.
Oradan da çözebilirsiniz.
Ee, gümbürtüye gidiyor biraz mevzu. Bir de şey emergency meeting bir az geldi. O da biraz riskli. kırk iki yaptım.
on kişi olduk.
on kişi olduk. Hoş geldin Şevket. Ünlem Discord atabilirsin eğer duyuyorsan. Ee, yayında sadece şu an onuz Tanrıcım, hoş geldin.
Toplamda yirmi tane fare yapacağız. Bence yirmi çok.
Bekle, çıkan olursa yapıştıralım. Arada eksilmeler oluyor çünkü.
Bir kere bile impostor olmadım.
Ünlem Discord'a bir gelebilirsiniz bu arada.
Kişi başına bir
Tamamdır, kayma yazı çıkarmış bir sonrakinde. Yayına bakarak şey yapmıyoruz arkadaşlar ki infolar karışmasın. Herkes izlemiyor. Olayımız izlemek değil hocam. Olayımız şey. Ee, yayını izlemeden devam ettirmek. <coughs> Yayını izlersen çünkü şey stream snipe yapmış oluyorsun ya. Ee, yayını sadece muhabbeti dinlemek için arkadaşlar duruyor. Haricinde şey yapıyoruz. İzleyici olarak tutunmamaya çalışıyoruz. Kim gösterdi? Cyber Cage'im, anlat bakalım. Nerede buldun? Discord'a gelemediysen de şey yaz. Ee, chat'e yaz. Burak'cığım Discord'da buluştuğumuz için YouTube'da çok değiliz bu arada. Kaan oyundan çıktı. Aa shit. Şu an artı bir slotumuz var.
Nerede buldun?
Nerede ol bulduğunu yazacaksın mı? Dayı! Hop! Cyber Cage. Report dedin. Nerede bulduğunu yazman lazım.
Butonun yanında. Hangi butonun yanında?
Kafeterya galiba. Kafeterya.
Hangi butonun yanında? Commander olabilir. Kovalıyor mu gibiydi. O ne, bunlar nasıl feedbackler ya? Ben tek başıma geziyordum, elektrik odasına iniyordum.
Emergency
Yanında kimse yoktu bu arada.
Wakanda kime verdi?
galiba,
Kim kime verdi yemin ediyorum muallak.
galiba emergency.
Ben artı bir Gork diyeceğim ama emin değilim şu an. Bana iftira gibi geldi.
Abi ben de
CyberCage'in ne yaptığını gerçekten anlamadım. CyberCage yorum yok mu hala? Güzel. Imposter iki iken risk alıyorsunuz arkadaşlar.
hadi bakalım.
Ya birini kick atmamız lazım ya da pasta yememiz lazım.
İnşallah odur. İnşallah odur.
Yayından izleyerek derseniz şey roleplay'in tadı kaçıyor. Veya nerede olduğumu görüp söylerseniz tadı kaçıyor. Ben solo bir şekilde aşağı iniyordum. Elektrik odasına girmeye çalışıyordum yani. Bak. Oyunu bir çekmeye çalışma.
Yok oylamadım. Oylamayı unuttum lan. Lanet olsun, oylasaydım bilinir. Bilmiyorsunuz sessizliğe.
Bir şey söyleyebilir miyim? Görevleri kimse yapmıyor mu?
Evet, sıfır görev arkadaşlar.
Ben görev, benim görevlerim çok uzun olduğu için şey yapıyorum. Yani iki üç şeylikler kafamda.
Elektriği açtık mı? Açıldı elektrik ha, tamam.
Görevim var.
Bu arada report basamadık ya lan.
Ya.
Ya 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 çok belliydi, çok belliydi.
Süper oynadı ama.
Evet, yakalanacaktım ama şey iyi dodge'ladık sonunda, yapacak bir şey yok.
Ümit abi süper oynadı.
Peşimden gelen kimse beni
Bir şey diyeyim mi? Tam şey,
Evet.
yakalayacaktı bu arada.
Ben gelmişim abi, bendeyim.
bir şey diyebilir miyim?
Bediram sen miydin? Gelen kimdi arkamdan onu göremedim.
Ben ben.